Evet, şimdi alt program düzeyinde eş zamanlılığa geldik. Subprogram. Subprogram deyince ne anlıyorduk? Metotlar, fonksiyonlar, prosedürler bizim alt programlarımız. Onları dahi eş zamanlı çalıştırabilme şansınız var. Örneğin bir f fonksiyonu yazdınız diyelim. Bu f fonksiyonunu eş zamanlı çalıştırabilme şansınız var. Şimdi bir görev olabilir bu, bir işlem olabilir, bir thread olabilir. Diğer program birimleriyle eş zamanlı olarak yürütülebilen bir program birimidir. Görevler de şunlar oluyor. Bir görevde örtük olarak başlatılabiliyor. Bakın, örtük olarak. İlla ki açık olarak başlatmak zorunda değilsiniz. Örtülü olarak da başlatabilme şansınız var. Bir program birimi bir görev yürütmeye başladığında bu görevin askıya alınması gerekmiyor. Görevin yürütülmesi tamamlandıysa kontrol tekrar caller'a bırakılıyor. Geri döndürülüyor. Ve görevler birlikte çalışabiliyor. Tabi burada görevleri iki genel kategoriye ayırmış burada. Bir ağır görevler dediği kendi adres alanlarında yürütülen görevler. Tamamen kendine ait bir adres alanı var. Bir de daha hafif görevler. Bunlar aynı adres alanında çalışıp kolay şekilde çoğaltılabilen görevler. Ve daha verimliler bu açıdan. Görev senkronizasyonu çok çok önemli. Burada iki türlü senkronizasyon karşımıza çıkıyor. Birincisi işbirliği senkronizasyonu, ikincisi rekabet senkronizasyonu. Burada senkronizasyon niye önemli? Şimdi örneğimizi direkt burada verelim. Şöyle paylaşılan bir veri olsun. X gibi. Benim de f fonksiyonum olsun. Bir tane. Bu f fonksiyonu x'i 1 arttırsın. Böyle yazdık. X artı artı yazmadım. Bu şekilde yazdım. X eşittir x artı 1. İkinci f fonksiyonu x'in çarpı eşittir. Sığdırmak için şu şekilde yazdım. İki katını alıp x'e atsın. Çarpı eşittir 2. İki katını alacak, x'e atacak. Bu f1 fonksiyonu, bu f2 fonksiyonu. Ben bunları aynı anda çalıştırmaya kalktım. X'in ilk değeri de 3 olsun.
Buraya kadar problem yok tahminim. X'in ilk 3, 3. Şimdi ne dedik? Bir fonksiyonum var, bir fonksiyonum daha var. Bunları eş zamanlı çalıştırmaya kalktığımda sorunla karşılaşır mıyım senkronizasyonda? Düşünmeniz için biraz süre verdim. Hocam karşılaşmayız. Önce örneğin dedim ki F1'i çağır. Sonra F2'yi çağır. Tabii bunları eş zamanlı yapmak için de şöyle bir eş zamanlı olsun. Eş zamanlı demek şu. F1'i çağırdığınız anda hemen F2'yi de çağırır. F1'in bitmesini beklemez. Senkronizasyonlu çalışacak. Nasıl senkronizasyonlu çalışacak? Bitmesini beklemiyor. Hocam bitmesini beklemezse sorun olur. Evet olur. Ne olur? Örneğin şu tam çalışmaya başladı. X değerini aldı. 3'ü aldı bu. Sonra ikinci fonksiyonumuz çalışmaya başladı. Bu da 3'ü aldı. Çünkü ikisi de ayrı ayrı isteklerde bulunuyorlar. 3'ü ikisi de aldılar. Fakat bu o sırada çarpmaya da devam etti. Gitti 6 buldu. Tamam. Sonra bu ikinci x istedi. İlk x istemişti. 3 almıştı. İkinci x geldi. İkinci x paylaşılan yerde, şurada paylaşılan yerde şu andaki değeri 6. Gitti bu 6'yı aldı. Cevap ne çıktı? 7 çıktı. Yanlış çıktı. Hocam bu bir adım işlem yapar, bu bir adım işlem yapar. Öyle gitmez mi? Yok. Belki de iki adım işlem yapacak. Belki de şuradan 3'ü 3 seçecek, 1 ile toplamayı bırakacak en sona. Onu bilemiyoruz. Veya burada belki x'i çekti, görevi tekrar buna bıraktı. Onu da bilemiyoruz. O zaman bazen doğru sonuç çıkabilir mi? Evet. Bazen doğru sonuç çıkabilir. Ama buradaki paylaşılan veri, şu paylaşılan veriyi kontrol etmelisiniz. Nasıl kontrol edeceksiniz? Birinci problemimiz bu. Paylaşılan yerel olmayan değişkenler, parametreler, verilerin geçişleri, bunlar senkronizasyonda çok çok önemli. Senkronizasyonda işbirliği. A görevi B görevinin yürütülmesine devam edilmesi için B görevinin belirli bir faaliyeti tamamlaması beklenmelidir. Şöyle ki, burada en güzel örnek şu. Üretici tüketici problemi. Bunu size bırakayım. Çünkü yukarıda benzer bir örnek verdik ama internette üretici tüketici farklı bir konudan anlatıyor. O yüzden size bunu bırakacağım. Problemimiz şu.
Ya F1 bitmeden F2'nin çağrılmaması lazım. O yüzden eş zamanlı bir kod olsa da F1'i bekle diyebilmeliyiz. Bunlar çeşitli programlama dillerinde farklı şekilde yapılabiliyor. Örneğin asenkron bir programlama dili olan JavaScript'te diyorsunuz ki F1 fonksiyonu tamamlandığında F2 fonksiyonunu çalıştır. Bakın bu bunun tamamlamasını bekliyor bu durumda. Veya bazı programlama dillerinde şunun başına diyorsunuz ki bekle. Şöyle wait. Bekle. Bekle deyince alt satıra geçmiyor. Bunun sonuçlanmasını bekliyor. Bu anahtar kelimeler o yüzden kullanılıyor. Veya buna benzer yapılar o yüzden çıkıyor. Bu sayede ne oldu? B görevinin faaliyeti bitirmesi beklendi. Burada rekabette ise iki veya daha fazla görev aynı anda kullanılamayan bazı kaynakları kullanmalıdır. Örneğin bir sayaç. Burada da ne dedik? İşte x değeri dedik. X değerinin bir sayaç olduğunu düşünün. O sayaç. Şimdi burada da tabii iki kişi de aynı şeyi kullanmak isterse ne olacak? Sorunla karşılaştığımızı görmüştük. İleriki bölümlerde bunu göreceğiz. Örneğin karşılıklı dışlama dediğimiz bir işlem var. Nedir bu? Bakacağız. Şimdi burada senkronizasyon, evet burada da güzel bir örnek varmış aslında. Ben de buna benzeyen bir örnek vermeye çalıştım. Şöyle ki total eşittir total artı 1 yaparsam diyor. Total eşittir 2 çarpı total yaparsam diyor. A ve B görevlerini görüyorsunuz. Tamam hocam, sorun yok. Birinci görev başladı. İkinci görev burada başladı. İlk olarak total'ı git al. Ardından add işlemi yap. Add'i çağırdık. Daha sonra store yap. Total'ı tekrar total'ın içine yükle. Fetch total yap. Çarp. Tekrar. Peki burada kaç durum oluşabilir? Bu örneğin ne dedik biraz önce de 2 değerini ya da 3 değerini aldığını düşünün. 3 değerini aldı. Bu add çağrıldı. 1 yaptı. Fakat ondan önce bu da 3 aldı. Bakın cevap kaç çıkacak merak ettim. Bu add 1 yaptı. Sırayla gidiyoruz. 4 oldu. Ve tekrar store yaptı. 4'ü depoladı. Fakat 4'ü depolamadan önce bu total'ı 3 yaptı. 2 ile çarptı. 6 yaptı. 6 yaptı. Bu 6 eğer daha önce biterse cevap burada 6 çıkar.
Eğer bu 6 daha önce biterse 4 çıkar. İşte şuradaki sıralama eğer, bunun cevabı bu arada 6 çıkacak. Total'ın en son değeri 6 çıkacak. Şuradaki sıralamaya göre. Ama şuralarda ufak değişiklikler olması, bunun biraz geriye gitmesi, bunun daha sonra başlaması veya bunun biraz geriye gitmesi, hep yerlerini değiştirmek problemle karşılaştırır bizi. Burada 4 farklı sonuçla karşılaşabiliriz. Bakın çok basit bir işlem. 4 farklı sonuç. İşte burada bizim senkronizasyona ihtiyacımız var. Senkronizasyonu yönetmeye ihtiyacımız var. Burada tabii senkronizasyonu sağlamak için görevin yürütülmesini geciktirmek gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bir zamanlayıcı olabilir. Şunu diyebiliriz. 5 saniye bekle. Tabii bu her zaman 5 mi olacak? Bazen 3 olabilir. Bazen 10 olabilir. Ama genelde şunu size söyleyeyim. Tüm programlama dillerinde, threadlerde belli bir saniye bekletme vardır. Zamanlayıcı burada devreye girebilir. Kendinize bir zamanlayıcı yapabilirsiniz. Tabii buradaki zamanlayıcının çok iyi kullanması gerekiyor ki sizin ihtiyaçlarınızı karşılasın. Tabii bir görevde neler var? Bir görevi yaratma var. Yeni bir görev yaratılıyor ya da alt program diyelim. Alt programı bir tanesini kullanacağınızı söylüyorsunuz. Yeni bir tane thread başlatıyorsunuz bunun için. Bakın biz buna thread diyoruz. Java'dan örnek vermişiz burada. New thread. Bu thread'iniz öncelikle hazır duruma geçiyor. Ondan sonra çalışır duruma geçiyor. Hazır durumdan start thread yaptınız. Çalışır duruma geçti. Bu thread'iniz bloklanabiliyor. Şimdi bloklanmak ne demek? İşte buradaki zamanlayıcı mesela diyor ki ben bunu bloklayayım. Tekrar çalıştırılabilir durum olabilir. Her ikisinde de bakın tekrar çalışanlar arasında beklemeye geçiyor. Tekrar running durumuna geçti. Bazen siz şunu yapabilirsiniz. Artık benim bu thread işim bitti. Ne dedim ben size? Download işlemini başlattınız. Gidiyor. İkinci download'ı başlattınız. Hadi dediniz birinci download'ı ben öldüreyim. İptal edebiliyor musunuz? Evet. Edebiliyorsunuz. Ne oldu? Thread öldü. Burada tabii canlılık dediğimiz bir olay var. Bir program biriminin sahip olabileceği veya olmayabileceği bir özellik. Şimdi sıralı bir kodda birimin sonunda çalışması tamamlayacağı anlamına geliyor. Sıralı bir kod. Birinci satır çalışır, ikinci satır çalışır, üçüncü satır çalışır, en sonunda tamamlanır. Fakat eş zamanlı bir kodda bu canlılık işlemi kolayca kaybedilebilir. Yukarıda bahsettiğimiz sorunlar sebebiyle.
Ve tüm görevler canlılığını kaybederse bir kilitlenme oluşur. Bu çok çok tehlikeli bir durum. Tüm görevlerin canlılığını kaybetmesi. Örneğin elinizde 5 tane görev olduğunu düşünün. Elinizde de bir tane kaynak var. Ne diyelim buna? Printer kaynağı. Printer, yazıcı. Şimdi 5'i birden aynı anda yazı gönderebilir mi? Birbirini beklemek zorundalar. Ama buradan bir kişi yazıyı gönderdi. Diğerleri o yazıcıda bekliyorlar. Kuyruğa girdiler. Fakat birinci görevde bir problem çıktı. Ne olur? Kaçınılmaz son. Tüm görevler canlılığını kaybediyor. Çünkü birinci de görevde sorun çıktığı için, tek kaynak olduğu için bir anda sistem kilitlendi. Şimdi bir eş zamanlılık için tasarım sorunlarına da bakalım. Rekabet ve işbirliği senkronizasyonunda sorunlarla karşılaşabiliriz. Görev zamanlamasını kontrol etme bir problem. Ve bir uygulama görev zamanlamasını nasıl etkileyebilir? Görevler yürütmeye nasıl ve ne zaman başlatılır ve bitirilir? Görevler nasıl ve ne zaman oluşturulur? Ve bu son konu en önemli konulardan bir tanesi. Görevler nasıl ve ne zaman oluşturulacağı problemi. Senkronizasyonu sağlamak için farklı yöntemler var. Semaforlar var, monitörler var, mesaj geçişi var. Şimdi bunları adım adım inceleyelim.